Ne kadar ekmek o kadar köfteye hoş geldiniz. Hem anneler hem de çocuklar hazırsa bugün hep beraber okula da götürebilecekleri nefis bir sandviç yapacağız. Bu sandviçin ismi okul sandviçi. Hatırlarsanız daha önceki bir bölümde pesto hazırlamıştık ve bu sostan eğer bir tek sos bileceksem o da pesto sos olmalı diye bahsetmiştim. Pesto neyin içine girse ona müthiş bir lezzet, harika bir boyut katıyor. Bu bir ızgara sebze olabilir, tavuk olabilir, bir salata olabilir. Bugün yapacağımız gibi mozzarellalı, kuru domatesli harika bir sandviç de olabilir. Malzemeleri o zaman zaten birazcık tüyosunu verdim ama hızlıca üzerinden geçelim isterseniz. Bugün kullanacağım malzemelerden başrolde pesto sos, kuru domates, mozzarella var. Ayrıca bugün sandviçimi olabildiğince yumuşak ve pofuduk bir dokuda olmasını istiyorum. Bu nedenle de bizim geleneksel ekmeklerimizden bazlamayı kullanacağız. Çocuklar siz de hazır mısınız? Eğer buzdolabında pesto sosunuz varsa sizin bile kolaylıkla yapabileceğiniz bir sandviç hazırlıyoruz şimdi. Pesto sosu hazırladığım zaman üzerini geçecek kadar zeytinyağı eklemeyi unutmayın demiştim. Bu şekilde hava almasını engelliyoruz ve hem bu güzel rengi hem de tadı korumuş oluyoruz. Bu haliyle bir hafta kolaylıkla buzdolabında saklayabilirsiniz. Kullanmadan önce tabii ki zeytinyağını şöyle güzelce içerisine karıştırıp ondan sonra sandviçimize sürebiliriz. Pesto sosumuz hazırsa bundan sonrası sadece bir Lego gibi minik minik inşa etmek kaldı sandviçimizi. Elbette burada hazırladığım bütün sandviçler benim çocuğum gibi. Bütün bu tarifleri çok seviyorum. Ama bu sandviç hepsinin içinde en fazla sevdiğim. Ekmeğimizi açtık. Şimdi mozzarellamı güzelce dilimliyorum. Mozzarella oldukça tuzsuz, çok sade bir lezzete sahip.
İstersek mozzarella yerine dil peyniri de kullanabiliriz. Biz şimdi mozzarella'nın bu çok sade lezzetini pestoyla şenlendireceğiz. Pestonun içerisinde kullandığımız parmesan sayesinde çok tuzlu, çok karakteristik bir tadı var. Fesleğenin ferahlığı var. Hepsi beraber kuru domatesle de bir araya gelecek ve harika bir sandviç oluşturacağız. Burada güzel bir denge yakalıyoruz. Kuru domates yerine normal domates de kullanabilirsiniz. Ama ben kuru domatesin o konsantre tadını ve daha az sulu halini seviyorum. Çünkü sandviç ekmeğimin çok fazla ıslanmasını istemiyorum. Kuru domatesiniz eğer çok kuruysa öncesinde bir süre suda tutmanızda fayda var. Böylelikle kuru domatesi tabiri caizse yeniden canlandırmış olacağız. Başrol oyuncumuz pesto bence bu tarifte. O yüzden pestoyu hiç elimizi korkak alıştırmadan cömertçe ekliyoruz. Mozzarella'mı da ekliyorum. Dediğim gibi mozzarella yerine dilerseniz burada dil peyniri, kaşar peyniri de kullanabilirsiniz. Ama ben özellikle mozzarella veya dil peynirini seviyorum bu sandviçte. Çünkü pestomuz yeterince baskın ve tuzlu bir tada sahip. O yüzden onu bu peynirler çok iyi dengeliyor bana kalırsa. Kuru domatesimi suda beklettikten sonra bir sürede zeytinyağında bekletmiştim. Eğer isterseniz zeytinyağında bekletirken kuru domatesin içerisine birazcık kekik veya biberiye atabilirsiniz. Sarımsak ekleyebilirsiniz. Böylelikle kuru domates de bu nefis tatlardan nasibini alır, daha da lezzetlenir. Muhteşem kokuyor. Bu koku harika lezzetin habercisi. Gördüğünüz gibi nefis bir okul sandviçi hazırladık. Sandviçimiz 5 dakika içerisinde hazır oldu. Elimizin altında harika bir pesto sos varsa eğer bu sandviçi anneler, babalar, çocuklar herkes hazırlayabilir. Bir sonraki bölümde başka bir sandviçte görüşmek üzere. Ne kadar ekmek o kadar köftenin yeni bir bölümde buluşmak üzere. Hoşça kalın.